Selam arkadaşlar. Bugün yine güzel bir maceraya çıktık. Akşam çok ama çok güzel yağmur yağdı ve sonuç. Bizim Karadere bu hale gelmiş. Bilmiyorum sesim geliyor mu sesten ama nefis ya, nefis görüntüler. Hadi şimdi çıkalım ormana artık. Şimdi arkadaşlar, bu güzel yolculuktan sonra dereyi mereye geçtik çok şükür. Allah'tan karşısına geçmek gerekmiyordu. Karşısına geçmek gerekse geçemeyecektim. Şimdi şurada aralıklar var. Görüyor musunuz? Burası komple kapalıymış sanki ve zamanla ayrılmış gibi. Ama bu taşlar şuradan ayrılmış ama altta hala sabitler. Benim amacım şimdi içeride, eğer burası bir define kasasıysa içeride sinyal olması gerek. Diyeceğim. Aynen öyle, sinyal var. Bak şuralarda sinyaller var. Güzel. Burada bir aralık var. Evet. Aynen öyle. Buralarda da sinyal var. Tamam. Ne yapacağız? Demektir bu. Şunları çatır çatır kopartmaya çalışacağız. Şimdi şöyle burada aralıklar göreyim ben. Şu aralıktan eğer ayrılacaksa çok güzel olacak. Ama nasıl bakayım, ayrılmayacak. O zaman bir daha içeri doğru elimizi sokma uğraşacağız.
Şuraya bir muç şüplesem belki de ayrılacak. Hadi dostum. Hadi. Hadi. Yani öyle bir yer, tam eşkıyaların top koşturduğu bir yerdeyim. Normal küçük bir tane dereydi. Görüyorsunuz. Buradan bile ses geliyor aslında. Koptu koptu. Aa, koptu ama çok içeriden koptu. Şimdi şuradan, ha, buradan da ayrılmış. Tamam. Dur bakalım şimdi bunları bir yere, şöyle bir yere koyalım da kaybolmasınlar. Yaprakların arasında. Gerçi dedektörle buluruz da. Evet. Tam üstüme gelecek. Hadi dostum. Ey anasını. Çıkacak gibi diyor. Sıkıştı. Ey anasını, sıkıştı. Ay.
Bak şimdi. Hah. Ulan, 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 ulan. Uf, artık vazgeçmiştim ya. Allah. Uha. Bayağı büyük bir taş çıktı ama. Uf. Bel mel kalmadı. Bu nedir ya? Nasıl çıktı bilmiyorum. Çıkmıyordu. Nasıl çıktı? Hiç bilmiyorum. Bak sinyal var. Bak. Bak. Evet dostum işte. İşte sinyal kaynağı. Hoppa. Daha varmış. Hey maşallah. Hop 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 hop. İşte dostum bir tane daha. Güzel. Güzel sikkecikler bulayız. Hop. Güzel ses. Çok uzaktan geliyor. Ha? Öyle yukarıdan geliyor. Sanki. Dur bakalım elimizi bir sokalım. Nereden bulabileceğiz mi?
Hop hop hop. Bu taşlar hepsi boştu. Kaldı. Şurada bir yerde arkadaşlar ama <laughs> kamerayı bile sokabiliyorum ama gözüm giymediğine göremeyim. Tutamadım da bir şey. Şurada bir yerde verirsin. Ama her yer taş. Yani böyle bir sikkeyse dedim belki taşta değildir. Taşın içinde olacak değil ya. Sanki taşın içinde. Allah Allah. Ulan yakaladım abi. Vallahi yakaladım te. Oo, iki tane. O yüzden deliremiş o. Bak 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 bak. John. İki parça. Ha, bak kalmadı sinyal şimdi, gördün mü? Ha şöyle be. Ha şöyle. Ulan yoruldum be. O taş beni çok yordu be. Şimdi bir yerde daha sinyal yok muydu burada bir yerde? Aynen öyle, şurada da var bir sinyal. Şimdi bunu da kırma deneyeceğim. Olmazsa içeri giymeye çalışacağım. Şuracıklarını kırsam tamamdır. Bu bey 4 sike bulana kadar. Elim geçmeyecek mi benim ya? Aslında ama geçeyim, ucu ucuna geç. Paralaylar elime. Şöyle yapalım.
Azıcık kırılsa olacak ama şu ince gele geçiyor anasını satayım. Bak. Nasıl geçeyim? Bak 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 bak. Bakın şuna bak. Şurayı yakından göstereyim arkadaşlar. Bak bak hop düştü mü lan? Düşmedi. Şurayı yakından göstereyim. Şurayı yakından bir gösterelim. İki parça daha. Bakalım başka var mı? İşte bu dostum. Başka yok. Güzel. Şimdi her yeri güzelce bir tekrar arayacağım. Kamerada sinyal alayım. Başka yerde yok. Çok şükür. Temizledik burayı. Şimdi gel gelelim. Şimdi taşı büyüklüğünü gösterelim arkadaşlar. Vay efendim demeyin çünkü ben video başlarken hemen buradan başladım. Hata yaptım, sonra videoda aklıma geldi ama şöyle ebatları bir gösterelim. Nasıl? Güzel mi? Tam kasalar. Kasaların olduğu yer şurası. Tam şurası. Ve buradan böyle devam ediyor. Ama buradan bir şey çıkar mı? Şurası güzel. Oo, burası açılmış gibi. Burada bir şey çıkar mı ya? Ha? Burası ilginçmiş. Dur bakalım. Bir pointer şeyi getireyim. Küçük makineyi.
İşte. Bu demek oluyor ki daha bu işin devamı var. <laughs> Artık videoyu bitirmeyi düşünüyordum. O demek oluyor ki bu işin daha devamı var. Şimdi gideyim biraz malzeme alayım geleyim. Buraya devam edeceğiz gibi görünüyor. Tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam. Şimdi biraz içeri yatmak isteyecek ama bir iki tane taş göreyim. Taşları çıkartalım. Evet. Şey, sincap zula yapmış buraya. Bakın nasıl şey toplamış. Meşe peleti toplamış, zula yapmış. Ama başka şeyde mi zulaladı acaba? Onu merak edeyim şimdi. Çünkü makine sinyal verdiğine göre bir de şu yaprakları temizletirim. Evet. Her yer ıslak kırdım. O ne ya, ot yapışan, yapışan otlar. Bak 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 ne kadar biriktirmiş. Bakalım şimdi makine neredeydi? Ha, orada. Bakalım sinyali aldık mı? Almadık. Güzel. Ondan sonra artık toprağa doğru ineceğiz demektir bu. Hop dur. Ben burada bir şey göreyim ama bu kadar sıvıda böyle bir şey. Ama büyük lan bu. Ha John? Ah, bayağı büyük.
Hiç beklemediğim kadar büyük. Hop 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 hop. Bu şıngırday dostum. Şıngır mıngır. Ha? Oo. Yes dostum, işte bu. Ulan dırıltı. Dur, dur bir dırlama. Dur. Ha. Dur. Dur bir dırlama, bak neler oluyor burada. Oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Bu ne dostum ya? John, bu ne dostum ya? Ben buradan böyle bir şey beklemezdim ya. Beklemediğim bir şeyi buldum bugün. Bak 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 şurada. <coughs> Oo. Şunu görüyor musun? Şunu görüyorsunuz mu gençler? Bunu görüyor musunuz gençler? Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Şuraya bak. Mühürlü. Vay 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 vay. Bu nedir ya? Vallahi bu bir insan da. Görüyor musun ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir şey. <laughs> Şıngır mıngır John. Şıngır mıngır. İşte bu. İşte bu dostum. Şuraya bak. Şıngırtıya bak. Huh. Dur bakalım başka var mı Zulacık'ta? Sincap zulalamış diyeceğim de sincap işi değil. Şey, bizim eşkıyacımız zulalamış. Bak, opa, sinir kalmadı diyeceğim ama açmadı mı? Dur bakalım şu çapayı alalım içeriden. Evet. Başka görünmüyor. Çok büyük ihtimal burası zaten kapalıydı. Ama dediğim gibi zamanla açılmış herhalde. Şöyle kapalıymış büyük ihtimal. Bak buraları kapalı. Vallahi burada daha olaylar var herhalde. Orası açılmıştı, taşlar duruyordu ama küçücük. Ha, nasıl anlatayım? Taş duradı ama artık taş çatlamış, öyle bir çatlaklık vermiş. Bak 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 bak, şurada bile var. Bak atlamışım. Oo, burada daha iş var. Şurası. Şurası aynen bunun gibi. Burası açılmış bir şekilde. Artık nasıl da ne açılmış bilmiyorum ama şurası. Şurası daha açılacak. Aynen. Bayağı da büyük.
Güzel. Güzel. Allah çok yoruldum ama değdi bugün. Bu ne ya? Bu ne güzellik John. Bu ne güzellik böyle. Şunu bir güzelce yıkayalım. Şimdi inmeyecektim ama dayanamadım ya tekrar geçerken.
Yine bir bakacağım, yakından bakmak istiyorum da bu kadar suyun da içine düşersek nerede çıkabilirim onu bilmeyim. Acayip de kayganmış ha. Hop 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 hop. Aynen öyle. Vay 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 vay, bu ne güzel ya. Sağlam, sağlam dallara tutunmak lazım yoksa kayacağız. Bu da sağlam, güzel. Vay anasını. Vay anasını. Vay be, şuraya bak. Şu suya bak, suya. Şu güzelliğe bak. Video boyunca büyük ihtimal kulaklıkla dinleyen duymuştur burayı. Ne diyelim arkadaşlar? Böyle bir güzel su ile, delirmiş bir dere ile videoyu sonlandırayım. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.